Hepinize merhaba arkadaşlar. Abdullah Gül Üniversitesi Rektörlüğü 25 sözleşmeli personel alımı yapacağını duyurdu. 2022 yılı KPSS B grubu puan sıralaması esas alınmak kaydıyla sözleşmeli personel alınacak 25 kişi. 28 Nisan'da müracaatlar başladı arkadaşlar. 12 Mayıs 2023 tarihine kadar müracaatlar devam ediyor. Hangi alanlarda alımlar var? Büro personeli alımı var. P3 puanı en az 65 olması gerekiyor arkadaşlar. Bayan erkek arkadaşlar başvurabilir. Lisans mezunu olma kaydı var. 7 kişi yükseköğretim kurumlarının iktisat, işletme, maliye, kamu yönetimi ve buna eşdeğer programlardan birinden mezun olma şartı var. KPSS 65 olma zorunluluğu var ve görevini yapmaya engel herhangi bir sağlık durumunun bulunmadığını belirtir bir sağlık kurulu raporu olması gerekiyor. Yine bir kişi aynı şartlarda lisans mezunu, insan kaynakları yönetimi mezunu olması gerekiyor. KPSS 65 olması gerekiyor ve bir sağlık kurulu raporunun olması gerekiyor. Destek personeli alınacak ortaöğretim mezunu 3 bayan arkadaşımız alınacak, 7 erkek arkadaşımız. KPSS P94 65 ve üzeri olması gerekiyor arkadaşlar. Müracaat için. Lise ve denge okul mezunu olmak, görevini yapması engel bir sorunun bulunmaması gerekiyor. Basit bakım, onarım, ısıtma, soğutma gibi iklimlendirme, bahçe işleri, dağıtım ve taşıma hizmetleri gibi her türlü temizlik hizmetlerinde yürütmek amaçlı alınıyor. 10 kişi, 3 bayan, 7 erkek. Şoför alınacak arkadaşlar. Yine ortaöğretim mezunu 2 erkek arkadaşımız müracaat edebilir. Yaş sınırı var bunda. 35. Ortaöğretim mezunları için KPSS P94'ün 50 olması gerekiyor. Şoför müracaatında bulunacaksanız eğer. Lise ve denge okul mezunu olmanız gerekiyor. E sınıfı sürücü belgesine veya 1 Ocak 2016 tarihinden sonra alınmış D, Diyarbakır'ın D'si. D sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız gerekiyor. 2 yıl şoför olarak deneyiminizin olması gerekiyor. 35 yaş sınırı var. 35 yaşından gün almamış olmanız gerekiyor başvuru tarihi itibariyle. SVC 2 belgesine sahip olmanız gerekiyor. Psikoteknik belgenizin olması gerekiyor. Ve görevinizi yapmaya engel herhangi bir sağlık sorununuzun bulunmadığını sağlık kurulu raporu ile belgelendirmeniz gerekiyor.
Koruma ve güvenlik görevlisi 2 bayan 3 erkek arkadaşımız alınacak. KPSS P93 puan arkadaşlar. Ön lisans demek. 65 ve üzeri olması gerekiyor. Yüksek öğretim kurumlarından özel güvenlik ve koruma programlarından mezun olma şartı var arkadaşlar. 31 yaş sınırı var gün almamış olmak. Özel Güvenlik Kanunu'nun 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair kanunun 10. maddesinde yer alan şartları taşımanız gerekiyor. Erkek arkadaşlar 1,70 santimden, kadınlar 1,60 santimden kısa olmaması gerekiyor. Kilo boy endeksinizin 10 kilodan fazla 15 kilodan az olmaması gerekiyor. Başvurular E-Devlet Kapısı üzerinden Abdullah Gül Üniversitesi Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım Hizmeti veya Kariyer Kapısı, bakın işe alım kariyer kapısı.cibiko.gov.tr online olarak yapılacak internet üzerinden ve 28 Nisan'da başladı. 12 Mayıs saat 23.59'da son bulacak. Bugün 1 Mayıs, 11 gününüz daha var. Şahsen ya da posta yoluyla yapılan müracaatlar kesinlikle kabul edilmeyecektir diyor arkadaşlar. Her şeyi online olarak PDF formatında E-Devlet üzerinden yüklemeniz gerekiyor. Bu önemli. 2 yıl çalışma zorunluluğu olan işlerle ilgili SGK'dan hizmet dökümü isteniyor. Bunu da E-Devlet'ten detaylı olarak alabiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Bunun dışında ben açıklamalara da bu linki atacağım. Sizler de bunu inceleyerek eğer şartlarınız tutuyorsa 12 Mayıs saat 23.59'a kadar E-Devlet üzerinden müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Yine de takıldığınız herhangi bir konu var ise bakın Personel Daire Başkanlığı'nın telefonu var. Burada telefonları dahili numaraları mevcut. 0352 224 88 00'dan 8808, 8805 ve 8803 aktararak bilgi alabilirsiniz takıldığınız herhangi bir konuda. İnternet adresi burada mevcut. Düşünen arkadaşlarıma şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Her şey gönlünüze göre olsun arkadaşlar. Sevgiyle kalın.